Evet, burada esas periyot der. Çarpma halinde olmaz, toplama veya çıkartma halinde olacak diyoruz. Ne olur buradan fx'imiz? Dönüşüm uygularsak kosinüs çarpı sinüs. Sinüs çarpı kosinüs açılımıydı. 1 bölü 2 çarpı sinüs toplamları 8x artı sinüs farkları ne yapar? Eksi 4x olur. Artı sinüs 6x. Artık 3 tane bir ifade var. Üçünü de bulacağız. OKEK'ini alacağız. Şu 1 bölü 2'nin herhangi bir önemi yok. Üstüm tek 2pi bölü 8. Bununki 2pi yine tek olduğu için eksi 4'ün mutlak değeri 4. Bununki yine 2pi olacak. Bölü 6. OKEK'ine bakıyoruz. 3 farklı periyot var. OKEK olması lazım. 2, 2, 2'nin OKEK'i 2 yapar. Aşağının OBEB'i 8, 4, 6. OBEB'i kaç? 2. Yani pi olmuş oluyor. Onun cevabı Ceyhan. Teker teker buldum. 2 pi bölü 8, 2 pi bölü 4, 2 pi bölü 6. Kesirli sayıların OKEK'i nasıl alınıyordu? Yukarıların OKEK'i 2, 2, 2. OKEK 2 yapar. OBEB'leri yukarının OKEK'i bölü aşağının OBEB'iydi.